Evet, mas-, e, bonemizi taktıktan sonrasında ikinci aşama maskemizi takmak. Normalde sizlere belirttiğim gibi ameliyathane maskeleri yeşil ya da mavi renkte ve arkası bağcıklı oluyor ve bonenin arkasına yerleştirilecek şekilde, e, çapraz bir şekilde bağlamanız gerekiyor. E, fakat, e, burada şu an bizim ameliyathane hizmetleri laboratuvarında cerrahi maske kalmadığından dolayı ben sizlere günlük rutin olarak kullandığımız maskeyi göstermek istiyorum. E, tabii ki de bağlayacak yer olmadığı için arkadaşlar kulaklarımız açıkta kalmayacaktı ama ben sizler için mecburen kulaklarımı açıkta bırakmak zorundayım. Muhakkak buradaki telin buruna yerleştirilmesi gerekiyor sevgili arkadaşlar. Asla, e, şu kısımdaki halkımız bunu şu an kesinlikle yanlış olarak uyguluyor ve bu da enfeksiyonun bulaşması açısından çok önemli bir faktör. Asla ameliyatlara girerken, e, burnun altında, çenenin altında olmuyor. Tamamıyla ağzı ve burnu kapatacak şekilde hiçbir şekilde hava giriş, e, çıkışına, e, buradaki, e, hava temasına engel olmamız gerekiyor. Evet, bunları da gerçekleştirdikten sonra sevgili arkadaşlar şimdi artık hazır sayılırız ve el yıkamaya geçmemiz gerekiyor. Cerrahi el yıkama uyguluyorum şu an ben sizlere. Bakın burada bir sünger tarzı bir yapı görüyorsunuz. Bunun adı scrub sevgili arkadaşlar. Zaten sizler ameliyathane teknikerleri olarak ya scrub olarak çalışacaksınız ya da sirküle olarak çalışacaksınız. Scrub'ın anlamı steril demektir. E, sirkülenin anlamı da circulation'dan, yani dolaşıcıdan gelmektedir ve dolayısıyla o tekniker steril olmak zorunda değildir, non-sterildir. Hastanın dosyalarıyla ilgilenebilir, hastanın patoloji, e, raporlarını ya da dokularını laboratuvara götürebilir, hastanın yakınlarıyla, e, temasa geçebilir ya da hastanın özel eşyalarını teslim edebilir. E, ya da merkezi sterilizasyon ünitesinden alınması gereken herhangi bir ekipman varsa, eksik bir ekipman ya da ilaç, bunun takviyesini gerçekleştirebilir. E, giriş çıkışı olan bir ekipmandır. E, dolayısıyla circulation'dan gelmektedir ve sirküle tekniker non-sterildir. Steril olmak zorunda değildir. Ama scrub dediğimiz zaman muhakkak ameliyathane ortamında bulunan, ameliyatın başından sonuna kadar süreci takip eden steril olması gereken ekipmanlar arasındadır ve muhakkak cerrahi el yıkama uygulamak zorundadır. Bakın şimdi, e, öncelikle bunu açıyoruz beyaz kısmından gördüğünüz gibi. Öncelikle hazırlığımızı yapıyoruz cerrahi el yıkamaya geçmeden önce. Evet, görüyorsunuz şu an için normalde buna dokunmamamız gerekiyor ama ben size göstermek için şu şekilde elime almak istiyorum bunu. Bakın fırçalı bir kısım görüyorsunuz, sert bir kısım. Bazı scrubların içerisinde, e, burada tırnak temizleyici çubuklar da çıkıyor. Ama şu an bizim, e, tırnak temizleyici çubuğumuz yok. Sadece fırça ve arkasında, e, batikon emdirilmiş ya da povidon iyot emdirilmiş, e, yani antiseptik madde, dezenfektan madde emdirilmiş süngerimiz var sevgili arkadaşlar. Cerrahi el yıkamayla bu şekilde ellerimizdeki mikroflorayı, yani patojen mikroorganizmaları yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz oranında yok etmektedir ve bir daha ameliyat boyunca herhangi bir yere temas etmezsek eğer ve e, uygun tekniklerle eldivenimizi giyersek, kapalı eldiven giyme tekniğiyle Herhangi bir şekilde ellerimize mikroorganizma bulaşmamakta, ellerimize mikroorganizma ürememekte ve dolayısıyla hem kendimizi hem ortamı hem de hastayı bu şekilde enfekte etmemiş olmaktayız. Şimdi bu aşamaya geçmek istiyorum sizlerle. Cerrahi el yıkama ünitesini görüyorsunuz. Bakın soap yazıyor. Buraya normalde e, antiseptik madde, cerrahi el yıkama e, maddesi ekleniyor. Burada da water, yani suyun geldiği yapı. Şimdi koronavirüste biz özellikle şunu fark ettik ki bu daha öncesinde hayatımıza girmişti. Temastan ne kadar uzak olursak, yani bir, bir yere değmekten, temas etmekten ne kadar uzak olursak mikroorganizmaların üremesi e, o kadar o ölçüde azalacaktır. Biliyorsunuz ki vücudumuzda en fazla mikroorganizma tutan, üreten, yerleştiren e, yapılardan biri ellerimizdir. Çünkü her yere temas etmektedir. Bu yüzden cerrahi el yıkamanın önemi çok çok büyüktür. Bu nedenden dolayı da temastan kaçınmamız gerekiyor ve genellikle hastanelerde rutin olarak yüzde doksan oranında bu şekilde sensörlü sistemler vardır. Yani uzaktan temas etmeden e, sensöre yerleştirdiğimizde bu su sistemi açılır ve kapanır. Keza aynı şekilde şu an e, sabun sistemimiz bozuk bizim ama buraya e, vurduğunuzda arkadaşlar sabun gelmektedir. Ya da bu yoksa sensörlü yapılar vardır ve elinizi yakınlaştırdığınızda burada sabun ya da antiseptik madde povidon iyot gelmektedir arkadaşlar. Şimdi bakın görüyorsunuz burada da farklı markaların e, e, burada kullandığımız, cerrahi el yıkamada kullandığımız antiseptik çözeltilerini görüyorsunuz. Örneğin yüzde onluk bir şekilde e, hazırlanmış sevgili arkadaşlar. E, içerisinde povidon iyot, iyodin vardır. Yine burada da scrub yazıyor. Bakın steril olmak için yüzde yedi buçukluk oranında yine bir antiseptik solüsyondur ve povidon iyot olduğunu görüyorsunuz ve sizlere sınavda da en çok hangi cerrahi yıkamada kullanılan kimyasal maddeler ya da antiseptik maddeler olduğu soru olarak gelecektir. Çünkü hayatta çok sık karşılaşacaksınız sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi sizlere şimdi cerrahi el yıkama indikasyonlarını göstermek istiyorum. Öncelikle bonemizi, maskemizi taktık, her şeyimizi çıkardık. Suyumuzu sensörlü bir şekilde açtık ve ellerimizi bu şekilde yapıyoruz, birleştiriyoruz. Ve öncesinde de buradaki yapının üzerimizdeki önlüğün cerrahi formalarınız olacak sizin. Bizim yıkama aşamamız tüm tırnaklar, parmaklar, el yapıları, dirsek, bilek, kol ve dirseğin dört parmak yukarısına kadar e, yıkama yapmış olmamız gerekiyor. Bu şekilde dezenfekte etmiş olmamız gerekiyor. Evet, açtık, ellerimizi birleştirdik. Herhangi bir yere su sıçratmıyoruz, temas etmiyoruz, biraz uzak duruyoruz. Ve bakın şu tek bir hareketle elimizin ve kolumuzun her yerini ıslıyoruz ve çekiyoruz arkadaşlar. Yukarıda durması çok önemli. Size sınavda da bunu soracağım ve sebebini söyleyeceğim. Bakın neden yukarıda tutuyorum ben bunu? Çünkü şu an benim tırna en fazla mikroorganizma tırnaklarımın arasında.
Eğer ben bu şekilde yaparsam arkadaşlar tekrardan bütün mikroorganizmaları en kuytu köşe yer olan tırnaklarımın arasında biriktirmiş olacağım. Bu yüzden ellerimiz cerrahi el yıkamada her zaman bu şekilde birleştirilerek üstte tutulacaktır. Şu an ben sadece ellerimi ve kollarımı ıslama aşaması gerçekleştirdim ve scrub'ımı, süngerimi alıyorum sevgili arkadaşlar. Bakın sert kısmıyla öncelikle tırnaklarımı bu şekilde ileri geri yaklaşık en az otuz saniye boyunca tüm tırnaklarımı sert ve hızlı bir şekilde tek bir harekette yukarıdan aşağı olacak şekilde gerçekleştiriyorum. Sonrasında öbür tırnağıma geçiyorum aynı şekilde. Ellerimi bu şekilde, parmaklarımı bu şekilde yaparak, kapatarak ve bunu da gerçekleştirdikten sonrasında sevgili arkadaşlar süngerimi ıslıyorum ve sıkıyorum. Batikon emdirilmiş, povidon iyot emdirilmiş farklı konsantrasyonlarda süngerimi sıkıyorum. Öncelikle elin yüzeyi, sonrasında elin tüm sırt kısmı arkadaşlar. Ve bakın yapılan çalışmalarda en çok parmakların unutulduğu noktalar baş parmağın şu yüzeyi arkadaşlar. Burada çok mikroorganizma biriktiği sonucuna varılmış. O yüzden muhakkak baş parmağımız bizler için çok önemli ve aralarında yalnız tek bir hareketle yukarıdan aşağı doğru tüm parmak aralarını geçirmemiz gerekiyor sevgili arkadaşlar. Ve diğer bir unutulan nokta da şu küçük parmağımızın olduğu nokta. Bunları yaparken asla elimizi aşağıya getirmiyoruz. Hep yukarıda olması gerekiyor. Bir elimi bitirdim bu şekilde. Diğer elime geçiyorum. Önce iç yüzeyi, sonra sırtı. Tek bir harekette, asla böyle yapıp sonrasında tekrar yuvarlak hareketlerle yapmıyoruz. Hangi harekette başladıysak tek bir hareketle. Evet, parmak aralarını tamamıyla scrub'la steril ediyorum. Ve daha sonrasında nereye geldi arkadaşlar? Şimdi artık e, bileklerimize ve dirseklerimize nereye kadar da dirseklerden dört parmak yukarısına kadar bunları dezenfekte etmemiz gerekiyordu. Asla elimizi kolumuzu musluğa bir yere vesaire çarpmamamız gerekiyor. Temas etmememiz gerekiyor. Eğer böyle bir şey olduğunda, yani diyelim ki scrub'ınız buraya düştü, elinizden kaydı. Ya da eliniz musluğa temas etti. Ne yapıyorsunuz? Bunu atıp en baştan yeniden adımlara başlamanız gerekiyor. Asla devam etmemeniz gerekiyor. Yoksa bütün yaptığınız işlemler çöpe gider. Şimdi evet, parçalara ayırıyoruz. Bakın asla aşağıda değil, hep yukarıda. Parçalara ayırıyoruz. Şu an ben üç parçaya ayırdım. Tüm yüzeyini bu şekilde. Bakın dört parmak yukarısına kadar yaptım ve sıyırdım. Aynı işlemleri tekrar Öbür bileklerim için de gerçekleştiriyorum. Üçe bölüyorum sevgili arkadaşlar. Asla aşağıda tutmadan ve bunu artık ne yapıyorum? Bu şekilde atıyorum. Peki bu burada kalacak mı? Hayır. Görevliler tarafından nereye atılması gerekiyor bunun? Tekrar şu an başlamadan onu da göstereyim. Siz dokunmuyorsunuz ama görevliler tarafından bakın. Kırmızı atık var burada. Bu atık tıbbi atık olarak geçmektedir ve tıbbi atık amblemini görüyorsunuz sevgili arkadaşlar. Bunun görevliler tarafından tıbbi atığa atılmış olması gerekiyor. Çünkü ellerimdeki mikroorganizmaları tuttu. Evet, bu işlemi yaptıktan sonra sevgili arkadaşlar suyu yine sensörlü bir şekilde açtım. Ellerim bu şekilde tek bir seferde geçiriyorum. Bakın hiçbir yere temas etmeden yavaşça çektim ve üste tuttum. Tekrardan aynı işlemi öbür elim için de gerçekleştiriyorum. Tek çektim ve tuttum. Peki durulanmayan yerler olduğunu görüyorum, hissediyorum. Ne yapacağım? Aşağıya mı gerçekleştireceğim? Hayır, asla değil. Tekrardan aynı işlemi baştan uyguluyorum. Bu arada yapılan en büyük hatalardan biri bu eli sudan geçirirken bu elin otomatikman aşağıda olması. Hayır, bu eli de muhakkak yukarıda, bakın burada olduğu gibi yukarıda tutmanız gerekiyor. Peki bitti mi arkadaşlar? Hayır, bitmedi. Şimdi C D C'nin altı endikasyonu ile birlikte povidon iyot uygulaması ile birlikte bu işlemi bitiriyoruz. Yani bir cerrahi el yıkama en az üç ila beş dakika arasında sürmesi gerekiyor ve bu işlemleri rutin olarak uygulamanız gerekiyor. Bazı özellikle köy hastanelerinde ya da e, ekonomik olarak gelişmemiş devlet hastanelerinde scrub'a ulaşamayabilirsiniz. O zaman